Bu ibreti, bu hikmeti arifler duyar. Bunlar hep bir hikmet. Ariflere bunlar remiz. Dünya han, dünya han, yolcuyuz cümlemiz. Ariflere bu anlattıklarım bir işarettir, remizdir, sırdır. Ama biz bu dünya handır, biz yolcuyuz burada, mukim değiliz. Der böyle Peygamberimiz. Anan mevti benzi solar. Peygamberimiz böyle buyurur. Ölümü düşünen yemek yemez hale gelir. Hakiki manada. İştahı kesilir diyor. Yani nefsin hazlarını ve iştahı kesen ölümü çok düşünün diyor Peygamberimiz. Biz düşünsek de hazımız kesilmiyor ki. Biz ölümü çok düşünsek de, de hazımız kesilmiyor. Yine aynı iştah, yine aynı haz. Yine aynı dünyaya meyil, yine aynı şehvet ve ihtiras. Değişen bir şey yok. Demek ki biz ölümü düşünmesini dahi bilmiyoruz. Düşündüğümüz